Bundan sonra dediğin her şey kayda alınacaktır, haberin olsun.
O Sen parsek gel.
Attım isteği orospu çocuğu. Kabul et.
Gelmedi orospu çocuk. Bu adam benim 6 ayda bir favori YouTuber'ım oluyor kanka.
Olmayacak bundan sonra.
Ha zaten asıl favori YouTuber'ımı biliyorsun zaten.
Evet biliyorsun.
Başo.
Senin amına koyarım benim. Senin favori YouTuber'ın bundan sonra benim.
Hep öyleydin deyip gönlünü alayım mı?
Alsana ya. Gerçekten çok rahat.
Yak, yok amına.
Bu yaşadığımız Baldur's Gate faciası <laughs> ve Alt F4 vakasından sonra.
Yok kanka, umurumda değil. Baldur's Gate falan gireriz.
Kanka annem gitti. <laughs> Şu an kadın gitti, diğer abimin odasında yatıyor şu an.
Kırbaç getiriyor. Yani haklı bir şey diyemeyeceğim. Kanka bak ya da bak yarın ne oynayalım yarın? Baldur's Gate 3 olmazsa. İyi buldun mu?
Yapma. Yapma.
Söyle bana hadi.
Kanka deme bak. Baldur's Gate. Ay, adam akıllı plan yapalım. Hani biz Splinter Cell'i bitirecektik. Sonra Obscure'a atlayacaktık. Obscure'ı bitirdikten sonra 2'yi yavaşlatıp ondan sonra o 7 GB'lık oyuna Baldur's Gate oynayacaktık. Ondan sonra Obscure 2'ye geçer veya Shrek 2'ye oynayacaktık. Amına oğlu.
Ya da bir şey diyeyim mi? Yarın takılalım. Gece 12 olduğunda Obscure. Şey yap ama.
Var ya. Var ya şu an
Şu anda da sarar da.
yani tipimi şemalime bir baksan kanka al gul <laughs> Gulyabani, gerçekten Gulyabani'ye benziyor. Şu an Gulyabani gibiyim kanka. Ay şu an ayaktayım kanka. Halimi görse şu an odada dolaşıyorum artık. Sıkıntıdan oturamıyorum.
Evden atılacağız ya.
Oyunun tam ortasında şak diye yok olabilirim amına koyayım yani.
Yani ben de F1 basıp kaparım.
Tamamen
Ya tutorial geçsek yeter ya. Hadi bakalım. Bu saatte var ya çok sarar anasını. New game. Normal.
ananı satayım, ben 31 dakikadır kayıttayım biliyor musun? 31 dakikadır wallpaper yorumlama videosu çektik kanka.
Oğlum
Wallpaper seçiyoruz, gelin.
Tam gece 3 sohbetleri de yatarsın.
Direkt sıfır kes sıfır kesme böyle değil mi kanka?
Oğlum aslında çok iyi seri lan gece 3 sohbetleri. Dayı geçiyorum.
Ya geç amına koyayım biliyoruz ya.
Biliyoruz zaten.
Basket atıyorduk sonra bir şey. Hadi.
Aga bu başarımı açalım mı? 30 kere açalım mı?
Aç aç kanka. Full %100 yiyeceğiz.
Bu arada 3 kere bitirmemiz lazım.
Kanka her bağırdığımda yan odadan yatak tıngırtı sesleri geliyor bak.
Ya kanka. Yapma yapma yapma.
Kadın bak rahatsız olduğunu öyle bir belli etmeye çalışıyor ki kanka yatağa tangırdatıyor artık.
Oğlum 10 tane basket attım dur.
O, oğlum bir anda odaya girip bilgisayarı çöpe atmaz değil mi lan? <laughs> Oh.
Abi yeter yeter bana da olacak aynısı.
<laughs> Annem obscure yaratıklarına dönüşmüş kapıyı kırıp giriyor içeri.
Asit gerekiyor. Bu başarımı kim koydu? 30 tane basketi kim düşündü ya?
Kanka belki bir ara sahne mara sahne kanka tangırtılar öyle bir geliyor ki kulağıma bak. <laughs> Odaklanamıyorum oyuna amına. İki kulaklığımı da takacağım ama her an ani bir ayağa kalkış sesi duyarsam Alt F4'ü hızlı çekmek için o yüzden parmağımı da hazırda tutuyorum. Çok
Oğlum hem hayatta hem gerçekte korku oyunu işte daha ne.
<laughs> Ananı sikeyim.
Oğlum var ya. Çok korkutucu.
Kanka, ayağıma yemin ederim. Bak bir şey geldi telefonun şarj kablosuymuş. Şu anda annemin uyanmama ihtimali yok amına koyayım.
Of ya. No bak parantez oku no easy mode diyor amına koyayım neyi zor neyi zor neyi zor bunun. Basket atmaya no easy mode demiş adam.
Hello?
Kenny, you were supposed to call. Did you forget about our date?
Keşke kendime özel bir odam olsa.
You know me better than that. I just
Of, bu kim ya? Bu kim hala bilmiyoruz daha.
Yani alıp kanka alıp gitti ve yani
Don't be late this time. See you.
Okay, I'll be right there.
Bizim ana çağrı da biz bilmiyoruz, farkında mısın?
Where's my bag?
Where is my bag?
Ya bu oyunu bitirek harbiden ya. Abi biraz hızlı ya.
Ya bu oyunun sinematikleri var ya, bizi asıl bitirecek olan şey.
CGI. Oha. Kanka hayat memat meselesi, hızlı olmamız lazım.
Kanka bu kanka bu oyunda umarım jumpscare yok değil mi? Jumpscare varsa ben çok korkarım, bağırırım. Yoktu değil mi lan?
Kanka tutmaya çalış.
Vallahi tutamam bak. Bağırırım, o annemle girir bu sefer kapıyı kırar yüzüme fırlatır.
Ya abi gülmememiz gerekirken gülesim geliyor hep ya.
Sen bir de
Ha giriyoruz.
silah kullanmayı öğretiyordu burada.
Oğlum ilk oynarken ne dalga geçmiştik lan buraya. Telefon için buraya gidiyor diye.
Aşağı iniyor amına koyayım. Garip grup. Ya kanka bunun ara sahneleri var ya. Cam kırılmış, fark ettin mi sağ üstte?
Abi adamlar evet. Ya abi çantanı boş ver anasını satayım. Silah milah alıyor bir de çanta için ya. Abi şu sesi duyup gidiyor, çantada ne olabilir?
Kanka gerçekten Japon korku oyunu olduğunu sonuna kadar hissettiriyor.
Abi gözünü seveyim ya.
Kanka şu ses ya ananı sikeyim.
Girdiği yere bak.
Ben şurayı görsem altıma işerim gerçekten. O aşağıdan bir şey geçti, fark ettin değil mi?
Fara fara o bir şey değil. Ya abi şunu görüyor hala gidiyor anasını satayım.
Ya
Ben adam
şunu görsem ben o bak şu şeyi görsem ananı satayım, hasar da veriyor.
adam çantasını kurtarmak için giriyor. Ben seni kurtarmaya bile girmem oraya. Amına koyayım.
Oğlum <laughs> ya bir de çantayı çalan orospu çocuğu da kapıyı mapıyı da kilitlemiş amına kodumun çocuğu.
Abi bak adam dedi ki bu ışık nereden geliyor? Bak yerde kan var, adamın merak ettiği şeye bak.
Ya ben gerçekten bu amına kodumun Amerikan özentisi orospu çocuğu kırmızı atletle geziyor zaten etrafta.
Abi bu karakter otistik, bu hayatta kalmamalı ya bu oyunda.
Ya basketbol oynuyor. Adam basketbol oynuyor gece yarısı amına koyayım okulun içinde. Sen ne diyorsun? Gece yarısı
Tek başına.
otistik orospu çocuğu. Aa burada SMA'lı çocuğu buluyorduk.
Heh. Of ya.
SMA'lı çocuğu buluyorduk burada.
Aha, keş. Oğlum bu keş keş. Abi adam bak hiç garipsemeden konuşmaya gidiyor ama.
<laughs> Benim karşıma şu kolları olan bir abi adamın abi adamın gözlerine baksana, adamın gözü yok amına koyayım.
Oğlum bu oğlum, oğlum bu şeyden Keloğlan'da bir karakter vardı.
It's bull.
Direkt Keloğlan'a benziyor lan.
<laughs> Abi benim omzumu tutsa bu, ben buna atar silah sıkardım buna. Kanka
Abi adam beni koru dedi, okey dedi amına koyayım. Bir şey mi var?
keşke gelseydim hani ben de o karaktere bağlanıp oynayabiliyor muyum?
Ha doğru doğru. Doğru doğru. Bir dakika, bu harbiden bak aslında bir gizem var. Biz merak etmiyoruz. Dalga geçiyoruz sadece.
Kanka gizeme bak amına koyayım. <laughs> Çantamızı ararken SMA'lı çocuk bulduk yerde. Farkında. <laughs> Ananı sikeyim.
Buraya gel. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kanka neredeyim ki ben amına koyayım? Aa siktir ya.
Sen buradasın. Sağa gel. Ananı sikeyim.
Kanka 3 2 1 sprinti bas. Ananı sikeyim. Ben oyalıyorum, oyalıyorum. Hop docu koydum ananı sikeyim.
Adam öldü amına.
<laughs> İyi almışsın şeyi. Aa ben de silah aldım.
Abi okulun arka bahçesinde böyle bir şey var ve kimse araştırmıyor. Kanka okulla birleşik arka bahçe derken yani. Sağa bak, sağa direkt.
Ananı sikeyim. Nasıl koşuyoruz?
Kara kara X.
Kaan ben hasarlıyım ya, koşamıyorum. Ya amınıza koyayım sizin gibi yaratıkların ya.
Bak koyayım. Geç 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 geç.
Hadi hadi lan.
Yardım et, yardım et, yardım et.
Nasıl pushlayacağım?
İttir sadece, bilmiyorum. Kara mara bir şey bas. X A bas.
Hepsine basıyorum kanka. Ben interact'a giremiyorum.
Çık çık çık. Oh, tamam.
Hadi lan.
Aslında güzel stres koyuyor biliyor musun? <laughs> O neydi lan?
SBL Obscure.
Ay. İki başarım aldık lan.
Ya orospu çocuğu kapağı yüzümüze kapatmış meğersem çantayı çalan.
Abi SMA'lı öldü.
<laughs> Kanka ilk oynadığımızda ben o kadar kötü oynamıştım ki o sahneyi göremeden ben ölmüştüm zaten.
Abi o adam oyunda 10 saniye gözükmek için varmış ya.
Oğlum
Ara sahneyi biliyoruz zaten. İşte buluşmaya gelmedi falan filan.
biliyoruz işte. Aynen aynen.
Tamam, burada bırakalım bence yavaştan.
Kanka
Nerd'ümüz geldi.
şey neydi? Somer Şef'in bir sözü vardır, hatırlıyor musun? Risk al.
Başarırsan mutlu olursun,
Eğer başaramazsan
Ya
büyürsün.
<laughs> Başarırsan mutlu olursun.
Ne alaka amına koyayım?
Başaramazsan büyürsün.
Ne alakası var abi?
Yere
Lisede geçen bir korku oyunu sadece. Tam burada bırakıyor muyuz?
risk al.
Risk al.
Başarırsan mutlu olursun.
Başarırsan mutlu olursun.
Başaramazsan
Tamam.
Başaramazsan
Tamam okey, ben mesajı şimdi anladım.
büyürsün. Kanka bıraksak mı burada bak yataktan gerçekten biri kalkmış gibi hissediyorum şu.
Allah Somer Şef'in bir sözü var, bilir misin?
risk al. Başarırsan mutlu olursun. Başaramazsan büyürsün.